Değerli izleyiciler, Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan emeklileri ilgilendiren önemli bir açıklama geldi. Ramazan bayramının yaklaşmasıyla beraber emekliler bayram ikramiyelerinde herhangi bir artış olup olmayacağını merak etmeye başlamıştı. Bu konuyla ilgili Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın son dakika açıklaması gündeme bomba gibi düştü. Büyük bir heyecanla Erdoğan'dan gelecek haberi bekleyen emekliler maalesef hayal kırıklığına uğradı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, emekliye verilecek bayram ikramiyesi tutarının bin yüz Türk Lirası olacağını açıkladı. Erdoğan, emekliye bayram ikramiyesini bin yüz T L olarak kararnameyle geçireceğiz dedi. Yine gazetecilere yaptığı açıklamada bin artı enflasyon büyük ihtimalle. Enflasyon seksen beş, inşallah yüze tamamlayacağız. Yani inşallah bin yüz T L olacak ifadelerini kullandı. Bildiğiniz üzere emekli ikramiyesi bin T L olarak ödenmeye başlanmıştı. Aradan geçen üç yılın ardından her bir ürüne yüzde birkaç yüz zam gelmişken emekli ikramiyesine sadece yüz T L zam yapılmış olması maalesef çok üzücü. Bu konuyla ilgili sizlerin de muhtemelen söyleyeceği birkaç cümle vardır. Lütfen video altındaki yorum kısmından görüşlerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayın. Yeni videolarda buluşana dek sevgiyle, sağlıcakla kalın.